Selahaddin eyyübi, sekiz Eylül bin yüz otuz sekiz tarihinde Tikrit'te doğmuş bir Türk devlet adamı ve Eyyubi Hanedanı'nın kurucusu ve ilk hükümdarıdır. Selahaddin eyyübi Mısır, Suriye, Yemen ve Filistin sultanı olarak hüküm sürmüş ve Kudüs'ü fethederek İslam tarihinde önemli bir rol oynamıştır. Babası Necmeddin Eyyubi'nin vali olarak atandığı Baalbek ve Şam'da büyüyen Selahaddin eyyübi ayrıcalıklı bir çocukluk geçirmedi. Ancak iyi bir eğitim aldı. Selahaddin askeri dersler, dini dersler, sanat ve bilimle ilgileniyordu. Mısır'ın kurucusu ve ilk hükümdarı Selahaddin eyyübi bin yüz seksen yedi yılında Kudüs'ü Haçlılardan geri alarak Müslüman dünyasına katılmasını sağladı. Bu olay, üçüncü Haçlı Seferi sırasında yaşanan Hıttin Muharebesi'nde gerçekleşti. Selahaddin eyyübi, Müslüman, Kürt, Arap ve Türk kültürlerinde önemli bir figür olarak tarihe geçti ve Kudüs Fatihi olarak anıldı. Ayrıca iki kutsal caminin hizmetkarı unvanına sahip olan ilk kişi olduğu düşünülüyor. Selahaddin eyyübi Nureddin Zengi'nin eşiyle neden evlendi? Selahaddin Eyyubi'nin bazı kaynaklarda on beş oğlu olduğu söylenirken, bazı kaynaklar on yedi oğlu ve bir kızının olduğunu bilinmektedir. Ancak Selahaddin Eyyubi'nin eşleri ve cariyeleri hakkında çok fazla bilgi yoktur. Selahaddin eyyübi, siyasi bir evlilik yaparak Nureddin Zengi'nin dul eşi İsmet Hatun ile evlenmiş ancak çocuk sahibi olamamıştır. Selahaddin eyyübi Nureddin Zengi'nin eşiyle evlenmesi birçok eleştiriye neden olmuştur. Selahaddin Eyyubi'nin eşi Şemsah ve oğlu Elaziz Osman ile Şafii'nin Kahire'de bulunan türbesine defnedilmiştir.